Ankara Büyükşehir Belediyesi ASKİ Genel Müdürlüğü Su Arıtma Daire Başkanlığımızca 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 19. maddesi açık ihale usulüne göre düzenlenen 2025'e 107 41 13 ihale kayıt numaralı konteyner alımı mal alım ihalesine hoş geldiniz. İhalemiz elektronik ihale şeklinde yapılacaktır. İlk oturumu açık, ikinci oturumu kapalı olacaktır. İlk oturumunu başlatıyoruz. Komisyon üyelerini atadım. Bu iş için yaklaşık maliyetimizi okuyayım. Daha öncesinde şey diyeyim. Doküman indirenlerin listesine baktığım zaman 9 firma indirmiş, 6 firmada teklif vermiş olduğunu görüyoruz. Bu iş için yaklaşık maliyetimiz 1.271.666 lira 67 kuruş. Teklifleri sıraya göre açıyorum. Birinci firma Kızılay Lojistik Anonim Şirketi.
Teklif mektubunu açıyorum. Bu iş için verdiği teklif 2.102.830 lira. Geçici teminatı 70.000 Türk Lirası, geçerlilik tarihi 20 Kasım 2025.
Bir saniye, bir daha yapacağım. Geçerlilik tarihi.
20 Kasım 2025.
Vermesi gereken teminat 63.084 lira 90 kuruş. Verdiği teminat 70.000 uygun.
Uygun diyorum, ilerliyoruz. Yeterlilik bilgilerini açıyorum. Ortakları ve yöneticilere ait bilgileri yüklemiş. Geçici teminat referans numarası da yüklenmiş olarak görüyoruz. İkinci firma Maçan Prefabrik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifini okuyorum. 1.960.000 Türk Lirası. Geçici teminatını okuyorum. 63.000 Türk Lirası. Geçerlilik tarihi 18 Kasım 2025.
Vermesi gereken teminat 58.800 lira. Verdiği teminat 63.000 lira. Süre uygun.
Uygun diyorum, ilerletiyoruz. Yeterlilik bilgilerini açıyorum.
Ortaklar ve yöneticilere ait bilgiler yüklenmiş. Geçici teminat referans numarası da yüklenmiş. Üçüncü istekli Uğur Toprak, Uğur Ticaret. Teklif mektubunu açıyorum. Verdiği teklif 1.894.940 lira. Geçici teminatı 56.850 lira. Geçerlilik tarihi 18.11.2025.
Vermesi gereken teminat 56.848 lira 20 kuruş. Verdiği teminat 56.850, süre uygun.
Yeterlilik bilgilerine bakıyorum. Geçici teminat referans numarası kayıtlı. Bir sonraki istekli Mert Can Kaya. Bu iş için verdiği teklif 2.444.444 lira <clears throat> 44 kuruş. Geçici teminatı 90.000 Türk Lirası. Geçerlilik tarihi 18.11.2025.
Vermesi gereken teminat 73.333 lira 33 kuruş. Verdiği teminat 90.000, tarih uygun, süre uygun.
Yeterlilik bilgilerini açıyorum. Geçici teminat mektubu referans numarası kayıtlı olduğunu görüyoruz. Bir sonraki istekli Kayı Teknik Yapı Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklif mektubunu açıyorum. Bu iş için verdiği teklif 1.340.000 Türk Lirası. Geçici teminatı 45.000 Türk Lirası 18.11.2025.
Vermesi gereken teminat 40.200 lira, verdiği teminat 45.000 lira, süre uygun.
Yeterlilik bilgilerine bakıyoruz. Ortakları ve yöneticiler bilgileri yüklemiş. Geçici teminat referans numarası yüklenmiş. Bir sonraki istekli Ülgen Yatırım Anonim Şirketi. Teklifi 1.829.000 Türk Lirası. Geçici teminatı 55.000 Türk Lirası 18.11.2025.
Vermesi gereken teminat 54.870 lira, verdiği teminat 55.000 lira, süre uygun.
Yeterlilik bilgilerini açıyorum. Ortaklar ve yöneticilere ait bilgiler yüklenmiş. Geçici teminat referans numarası yüklenmiş olduğunu görüyoruz. Evet, isteklerimiz bitti. İhale Komisyonu tarafından beyan edilen belgeler ve teknik teklifler değerlendirilerek EKAP üzerinden bilgilendirme yapılacaktır. İhalemizin birinci oturumunu kapatıyorum. Katılımlarınız için teşekkür ederiz.